Benim adım Nefes. Daha on altı yaşındaydım babam beni satıp nefessiz kaldığımda. Yaşıtlarım okul sırasındayken ben bir psikopat tarafından esir edildim. Daha kendim çocukken çocuğuma annelik ettim.
Oh, so show.
Her türlü şiddete maruz kaldım.
I know you have never felt so
Ama direndim. Boyun eğmedim. Benden her şeyimi aldı ama umutlarımı vermedim. Siz küçücük bir umut için
But hold on, strong.
yıllarca savaşır mıydınız?
Oh, hold on
Savaşmalısınız. Savaşmalıyız. Benim okula gitmem lazım. Savaşmalıyız çünkü kız çocukları okur. Gelinlik giymez.
Here they come. Oh,
Savaşmalıyız çünkü kız çocukları oyun oynar.
wings back her now for anything.
Bebek emzirmez.
Beg her now for one more day.
Savaşmalıyız çünkü kız çocukları çocuktur.
Take an angel by the Time to tell her everything.
Kadın değildir. Savaşmalıyız çünkü kadınlar ve çocuklar sevilir, dövülmez. Bugün ve bugünden sonraki her gün. Lütfen bizimle birlikte direnin.
Senin gibi şerefsizin biri bir kadının hayatını karartacak. Adamım diyen adam da buna sessiz kalacak he mi? Yok öyle dünya Vedat Sayar.
Şiddete karşı bizimle birlikte savaşın.
Ben sadece oğlumu ve karımı alıp gitmek istiyorum, o kadar.
Karın mı? Ne karı? Bu kız bundan sonra bizim korumamız altındadır. Ona dokunursan yanarsın.
Bir mazlumla yavrusunu sağ vermeyiz.
Şiddeti görmezden gelmeyin.
Sizi bu herife vermiyorum.
Şiddete karşı tek nefes olun. Lütfen.